Arkadaşlar merhaba. Bugün 22 Haziran Pazartesi Windsor, Birleşik Krallık Windsor Hipodromu'nda 7 koşuluk bir programla karşınızdayım. Eğer yetiştirebilirsem diğer hipodromda yapmaya çalışacağım Tirski. Eğer video şeklinde yetiştiremezsem de bu videonun sonuna yorumlara koyacağım arkadaşlar şablon olarak. Yedili plasenin ilk ayağı Lady Florence 8 numaralı öne çıkıyor. Bazı arkadaşlar yedili plase için de soruyorlar. Son koşusunda ikinci olmuş. Nerede ikinci olmuş? Bakalım performansına. Lady Florence kariyerinde 4 kez start almış. 15 Haziran'da bakalım Chepstow Hipodromu'nda 1000 metre çim pistte Klas 6 bir koşuda, handikap koşuda yarım boy farkla ikinci oluyor Lady Florence. Şimdi bunun videosunu göstereyim. Kısa bir video hemen finishten alınmış.
Majestic Fire and Sean's Delight. Some Nightmare on the extreme right is next.
12 numaralı kırmızı beyaz formalı jokey ile start alan safkan koşunun son anları.
The others are labouring as they head down inside the final furlong and a half. Lady Florence with the advantage and Spur of the Moment on the far side. Under the stands rails, Blue Venture is a length behind. Port Noir is next.
Sprint bir koşu 1000 metrede koşuyu kazanan safkanın derecesi 59.41 yumuşak zeminde.
Bartat trying to get on terms on the far side is Some Nightmare. Port Noir coming to press one tight leader. Lady Florence running up towards the line. Port Noir getting up near the finish.
Lady Florence kırmızı 12 numaralı formalı jokey ile start alan safkan yarım boyla ikinci oluyor.
Port Noir ran down Lady Florence.
Burada diğer yedili plasenin ilk ayağında Giovanni Tipello var. Diğer tuttuğum bir isim. Şunu kapatalım. O da arkadaşlar 8 Haziran'da Lingfield Park Hipodromu'ndaki 3 yukarılara mahsus bir Klas 5 koşuda bir boydan az bir farkla üçüncü olan bir isim. Geldik Altılı Ganyan'ın birinci ayağına. Altılı Ganyan'ın birinci ayağı karışık bir koşu. İki yaşlı İngilizlere mahsus. 1200 metre çim pistte bir maiden koşu. Bu ayakta arkadaşlar çoğu kariyerinde ilk kez start alacak olan iki yaşlı taylar katılıyor bu yarışa. Burada ilk öne çıkan isim kariyerinde ilk kez bir James Doyle start alacak olan 6 numaralı Lins Boy var. James Doyle start alıyor. Lins Boy EBF Fillies Stakes koşusunu kazanan Epsom Faithful'la kardeş arkadaşlar. Bunun koşusu yok, bulamadım. Şöyle göstereyim. 6 numaralı Lins Boy sıralamada da 5 yıldız almış Racing Timeform'un kendi yorumlarında. Epsom Faithful'la kardeş 2 yaşlılığında 1200 metre yarışı kazanmış bir isim Epsom Faithful. Onunla kardeş, yani anne babası bir. Altılı Ganyan'ın birinci ayağında ikinci yer vermek istediğim isim 3 numaralı Ette Brut. Ette Brut arkadaşlar Holy Roman yavrusu, ilk kez start alacak. Charles Bishop'la start alıyor. Daha sonra 4 numaralı Imperial Fora var. Bunu görmüş oldunuz. Imperial Fora'nın koşu performansına baktığımızda Imperial Fora 12 Haziran'da Wolverhampton Hipodromu'ndaki kariyerin ikinci startında boyun farkıyla ikinci oluyor. Bu da bir Holy Roman Emperor yavrusu Imperial Fora. Bunun koşusunu izleyeceğiz biraz sonra. Kariyerinde ilk kez bunu kapatalım. Kariyerinde ilk kez start alacak olan bir numaralı Cairngorm var. Son olarak da burada yer vermek istediğim safkan 5. At olarak, 5. tay olarak 2 numaralı Eminent Victory. Birinci ayak böyle. Burada 4 numaralı Imperial Fora'nın koşusunu seyredelim.
All set. And they're off and they're racing over the 6 furlong trip. This is the British Times WBF Lola Stakes, and a good start by Imperial 4 in the green and blue, and also Hot Scoop well there on the inside rail, pressing the leader as they go through the first quarter mile.
Imperial Fora 12 Haziran'da Wolverhampton Hipodromu'nda 1220 metre tapeta pistte start alıyor. 2 yaşlılara mahsus bir Class 5 koşu, maiden bir koşu.
Hot Scoop in the stripes, and then just a length and a half away is in third place Obtuse, the white sleeves.
Yeşil numaralı, düzeltiyorum, 7 numaralı yeşil mavi formayla start alan, formalı jokeyle start alan safkan.
Cossack is in the black and white also followed back in fifth by Golden Train, purple and white, Keen mid-division Star Seed off the bridle
Pushed along is Illustrator, further back Branston Lion in the white and light blue, and the back marker as they leave the back straight.
Öndeki dışarıdaki isim.
Go Oscar Go on the inside.
Koşuda boyun farkıyla ikinci oluyor.
Hot Scoops made his way to the front for Sylvester de Caesar.
1220 metre tapeta pist.
Just noses into the lead, only narrowly from Imperial Fora.
Koşuyu kazanan safkanın derecesi 1.14.10 normal zeminde.
Very little between the pair, in fact, as they make the turn in. Imperial Fora almost back on terms as they swing the corner. Chorizo just shades third from Obtuse in fourth. Off the final bend, very little between these front two as they make the run towards the final furlong and a half. Hot Scoop on the inside rail, one off the fence and challenging strongly throughout is Imperial Fora. Here come both Obtuse and Chorizo with their efforts. Chorizo's finishing strongly for Holly Doyle, and down the wide outside, Illustrator's finishing well. Hot Scoop backs out of it. Chorizo goes on close home from Imperial Fora. Chorizo, Imperial Fora, not a great deal between them. Chorizo looks to
Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına. Altılı ganyanın ikinci ayağı 4 yukarı İngilizlere mahsus 1200 çim pist handikap koşu. 14 safkan start alıyor arkadaşlar. Burada ilk yer vermek istediğim isim The Lamplighter. Lamplighter buradan koşusuna gidelim. 12 numaralı Lamplighter 15 Haziran'da Goodwood Hipodromu'nda son startı şuradaki. Lamplighter 15 Haziran'da Goodwood Hipodromu'nda 1200 metre sentetik pistte çok güzel bir yarış çıkarmış ve boyun farkıyla ikinci oluyor arkadaşlar bu koşuda. Lamplighter ikinci ayaktaki ilk önereceğim safkan. Daha sonra bir numaralı Spirited var. Spirited Guest var bir numaralı. Bu da koşu performansına bakıyorum. 1 Haziran'da Chelmsford Hipodromu'nda 1000 metre sentetik pistteki son startında ikinci olan bir isim Spirited Guest. Daha sonra arkadaşlar 5 numaralı Rashik var. Rashik bu koşuda ilk kez Dilbağı ile start alacak. 11 Haziran'da Newbury Hipodromu'nda 1200 metre çim pistteki son startında boyun farkıyla ikinci olan bir isim Rashid. Daha sonra Badayel geliyor. Badayel arkadaşlar 6 numaralı Badayel. Koşu performansına bakalım. Koşu performansına baktığımızda 5 Haziran'da Lingfield Hipodromu'nda 1200 metre sentetik pistteki son startını kazanan bir isim.
Bu çıkıyor hep, bunu kapatayım. Badayel'in koşusunu izleyeceğiz biraz sonra. Bu koşusunu kazandığı bu koşuyu izleyeceğiz. Daha sonra 14 numaralı, şunu kapatıyorum. 14 numaralı Sandwich Lad var. Bu ayakta son yer vermek istediğim isim. Sandwich Lad hiç çim pistte koşmamış arkadaşlar. Daha doğrusu çim pistte hiç galibiyeti yok. Kum pistte 6 tane galibiyeti var. Dolayısıyla bu koşu çim pistte hiç galibiyeti olmamasına rağmen son 5 startının kum pistteki 3'ünü kazanan bir isim. Yani bu sene start aldığı son 5 yarışının 3'ünü kazanmış ama hepsi kum pistte. Sürpriz yapabilir. Çim'deki ilk galibiyetini bu koşuda alabilir diye düşünüyorum. Şimdi Badayel'in, şunu kapatıyorum. 6 numaralı Badayel'in son kazandığı koşusunu izleyelim.
And they're off. The race over 6 furlongs and slow to begin.
Badayel 5 Haziran'da 1200 metre sentetik pistte start alıyor.
They take the first turn in the BetSafe Extra Place Race Handicap, and on the inside, Private Matter has the early lead.
11 numaralı kırmızı beyaz formalı jokeyle start alan safkan.
Royal Dynasty's racing in second, held wide, Sword Exceed just in third. Erisimus Maximus against the rail is in fourth. Iconic Knight now in royal blue is racing in fifth position.
Şu isim.
The Lamplighter to the inside is in sixth. Lapidary towards the outside of Real Estate, and then back of the field, Badiel and the slow starting Mamilius, and already they've reached halfway.
Koşu 1200 metre sentetik pist 5 Haziran'da
With Private Matter against the inside rail, being taken on now out wide by Sword Exceed.
Lingfield Hipodromu'ndaki son startını izliyoruz Badayel'in.
Sword Exceed on the outer of Private Matter, not a great deal between the two. Royal Dynasty just a length and a half off them in third. Erisimus Maximus making the turn in fourth. Badiel now begins to make ground out wide of Lapidary, and still Iconic Knight on the heels of the leaders as well, together with the Lamplighter. Inside the final furlong, Private Matter now tackled by Royal Dynasty.
Badayel 1200 metre sentetik pistteki bu startını kazanıyor.
Royal Dynasty just has the lead. Here come the closers.
1.12.26 derecesiyle normal zeminde.
Real Estate is there. Badiel tries to go wide over the top.
Boyun farkıyla kazanacak.
Badiel may just have a nose in front. Badiel on the near side together with
Geldik altılı ganyanın 3. ayağına. Bu da arkadaşlar 1200 metre çim pistte bir koşu. 4 yukarı İngilizlere mahsus bir handikap koşu. Burada ilk yer vermek istediğim safkan 10 numaralı Porto Ferro. Bu hipodromda aynı pist ve mesafede koşu kazanmışlığı var. 16 Haziran'da da yine bu hipodromda 1200 metre çim pistteki son startında 4. olan bir isim Porto Ferro. İlk kez kapalı gözlük ve dil bağı ile start alacak olan 2 numaralı Red Bravo var. Red Bravo da 15 Haziran'da bu hipodromda 1200 metre çim pistteki son startında dördüncü olan bir Acclamation yavrusu. Daha sonra burada yer vermek istediğim diğer bir safkan Our Man in Havana. O da koşusuna bakalım. Our Man in Havana koşu performansına bakalım. O da arkadaşlar 11 Mart ve 16 Haziran'da 1200 ve 1000 metrelerde start aldığı son iki yarışında ikinci olan bir isim. 1200 ve 1000 metrelerde. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında önereceğim son isim. Şimdi Our Man in Havana'nın bir önceki koşusu ikinci olduğu 11 Mart'taki Lingfield Park Hipodromu'ndaki ikinci olduğu koşuyu izleyelim.
Ready? And they're off.
Our Man in Havana 1200 metre sentetik pistte start alıyor bu koşuda 11 Mart'ta Lingfield Hipodromu'nda 4 yukarılara mahsus Klas 6 handikap koşu.
Well, tucked away okay for the Hinterlands of Betway handicap stakes over 6 furlongs, although At Your Service just chased along to gather stride. Tarsique broke well towards the inside, the red with the black sleeves to lead. Our Man Hinavana, Ben Curtis.
6 numaralı turuncu formalı jokey ile start alan safkan.
Orange colours will share a second place with the wide running Ask the Guru, the pink sleeves and cap.
Bir önceki start arkadaşlar ikinci olacak.
Deeper out, Bernie's Boy racing up without cover. The red and green colours of Distant Applause just behind the speed.
Koşuyu kazanan safkanın derecesi 1.25.57 normal pistte.
On the inside going keenly is Highland Acclaim. Further back and deeper out, Mont Kiara at this stage, the yellow sleeves and cap, and then comes Tawafok in the light blue and red silks, followed by At Your Service, dark blue and white, Mercers to the inside, and Delegate the Lady is towards the back, black and yellow, down the side, 2.5 to go.
Şu ortadaki isim.
Tarsique narrowly to Ask the Guru in second place. Our Man Hinavana is poised on the outside in third, but now passed by Highland Acclaim, who goes into third place. Then Bernie's Boy, Distant Applause still moving quite well, in line for home, just over a furlong to go. Our Man Hinavana running on now for Curtis down the outside to come and challenge Highland Acclaim.
Our Man in Havana 1200 metre sentetik pistteki koşusunda ikinci oluyor.
These two.
Bir boydan biraz fazla bir farkla.
Tarsique is far side.
Koşuyu kazanan safkanın derecesi 1.25.57 1200 metre sentetik pist normal zeminde.
It's Highland Acclaim narrowly in front to Our Man Hinavana in second. Highland Acclaim, Jimmy Sullivan finding plenty for Ruth Carr, and it's Highland Acclaim's race. Highland Acclaim close for second. Our Man.
Geldik altılı ganyanın dördüncü ayağına. Yorumların sonunda şablon vereceğim arkadaşlar. Dördüncü ayakta 3 numaralı Koket öne çıkıyor. 14 Haziran'da Goodwood Hipodromu'nda 2000 metre çim pistteki kariyerin ilk startında yarım boy farkla ikinci olan bir isim. Bunun videosu yok ama şöyle bilgi vereyim koşuyla ilgili. 3 yukarılara mahsus Klas 5 bir koşuda start alıyor Koket son kariyerin ilk startında.
2000 metre çim pist demiştik. Koket yarım boyla ikinci oluyor koşuda. Koşuyu kazanan safkanın derecesi 2.10.76, biraz yumuşak zeminde. Bunun videosu yok. Devam ediyorum yorumlara. 11 Haziran'da Naked Lass 11 Haziran'da Lingfield Hipodromu'nda 1600 metre sentetik pistte kariyerin ilk startında bir boy farkla üçüncü olan bir isim. Birazdan bunun koşusunu izleyeceğiz. Ve Naked Lass'tan sonra 8 numaralı Spring Glow kariyerinde ilk kez start alacak olan bir isim. Rob Hornby ile start alıyor. Bunlar bu 3, 6 ve 8 öne çıkan isimler arkadaşlar. 5 numaralı Kesarina'yı da sürpriz olarak önerebilirim sizlere. Şimdi dördüncü ayaktaki Naked Lass'in yarışını izleyelim.
Starters happy, and they're off and racing.
Naked Lass 11 Haziran'da Lingfield Hipodromu'nda
Helm fairly slowly away in the Betway Median Auction Maiden Stakes Division 2.
1600 metre sentetik pistte start alıyor.
Keeping on to try and latch on Helm. But in the early stages, Naked Lass, the black cap, is one of the best away.
Klas 5 bir koşuda 3 ila 5 yaşlı safkanların katılabileceği bir koşu arkadaşlar.
Rajin is also prominent. Then up the inside we have Artillery in similar colours to Rajin.
8 numaralı formalı jokeyle start alan safkan.
Then after that, in fourth position, the pink cap of Orczy, followed then by the red of Blessed. They're then followed by Al Sukar in the yellow colours, then Enchante and Helm, the slow starter in the paler yellow, is at the back of the field as they make their way down towards the end of the back straight. And it's Naked Lass that leads in the hands of Georgia Cox to Rajin, who's racing in second. Artillery, the green epaulets there in third, followed by Orczy in the hoops in fourth. Then Al Sukar and Blessed, the red jacket, followed by Enchante and Helm is still at the rear of the field.
Şu isim sanırım 8 numara.
They're just grouping up here as they make their way down the side of the track and go inside the final half mile. And it's Naked Lass that leads to in second position on the outside, still travelling nicely, Rajin, followed then by Artillery, who's gone the shortest way throughout. They're then followed in fourth position by Orczy and then Blessed up the inside. They're then followed by Al Sukar and Enchante and Helm. They've gone well inside the final 3 furlongs now, and it's Naked Lass who grabbed the initiative early, who leads. To Rajin is still travelling strongly on the outer in second.
Naked Lass koşuda 3.
Orczy now push coming to shove for that one.
olacak bir boy farkla.
Then Artillery who's going backwards, followed then by Blessed and Al Sukar, then Enchante and Helm, who hasn't passed a rider yet.
1600 metre sentetik pistteki koşuyu kazanan safkanın derecesi 1.40.05 normal zeminde.
They're slow going, furlong and a half left to go, and it's Rajin who comes through now to pass Naked Lass. Rajin, Naked Lass. Orczy now is beginning to get going, switch to the centre to produce a run. So it's Rajin, but Orczy is finishing off very strongly. Naked Lass is battling hard as well. Rajin, Orczy and Naked Lass as they go to the line. Orczy gets there.
Şu beyaz formalı jokeyle start alan arkadaşlar 8 numaralı. Demin yanlış gösterdim. Şu isim.
Geldik günün 5. ayağına. Günün 5. ayağı 7 safkan start alıyor. Daha doğrusu 7 tay start alıyor. 3 yaşlı İngilizlere mahsus 2300 metre çim pistte bir koşu, handikap koşu. Bu koşuda ilk öne çıkan isim Duke of Conduct bana göre. Şöyle. Evet, Duke of Condicote. Son startında 8 Haziran'da Haydock Park Hipodromu'nda 2340 metre çim pistteki son startında at başı bir galibiyet elde ediyor. No Nay Never yavrusu Duke of Condicote. Burada ikinci yer vermek istediğim safkanda 2 numaralı Fahad arkadaşlar. Fahad da koşu performansına baktığımızda kariyerin ikinci startında 2 Haziran'da Kempton Park Hipodromu'nda 2000 metre sentetik pistteki son koşusunda yine bir boydan az bir farkla üçüncü olan bir isim. Bunların videoları yok ama derece hakkında bilgi vereyim. Duke of Condicote son startında 2340 metre çim pistteki koşuyu 2.34.02 derecesiyle kazanıyor. 3 yaşlara mahsus Klas 5 bir koşu Haydock Hipodromu'nda 8 Haziran'da. Fahad'ın koşusunda ise bir boydan az bir farkla Fahad son koşusunda 3. oluyor. 2000 metre sentetik pistte koşu Kempton Park'ta. Koşuyu kazanan safkanın derecesi 2.6.65. Geldik günün son koşusuna, 6. ayağa. Burada arkadaşlar 9 numaralı Persian Beauty öne çıkıyor. Dubavi yavrusu James Doyle start alacak olan bir isim. 2 Haziran'da koşu performansına bakayım. Persian Beauty 2 Haziran'da Kempton Park Hipodromu'nda 2400 metre sentetik pistteki kariyerinin ilk ikinci startında üçüncü olan bir isim. Kariyerin ikinci startında üçüncü. Zaten AGF oranlarında da şu an itibariyle %48 bir orana sahip. Uzun bir ara verdikten sonra 4 ay sonra 29 Şubat'ta Lingfield Hipodromu'nda bir saniye Evet, en son bir önceki startını 5 Kasım'da koşmuş. 4 ay ara verdikten sonra 29 Şubat'ta Lingfield Hipodromu'nda 2400 metre sentetik pistteki son startını yarım boy farkla kazanan Tralee Hills koşuda öne çıkan isimlerden bir tanesi. 9 ve 3 altılı ganyanın son ayağında önerebileceğim isimler. Şimdi son video Tralee Hills'in 29 Şubat'ta Lingfield Hipodromu'nda 2400 metre sentetik pistteki kazandığı son startını izleyelim. Son videomuz arkadaşlar.
They're off.
Birazdan
Jumped away over a mile and a half for the Betway Handicap.
altılı ganyan şablonuyla yorumları bitiriyorum.
Tralee Hills not the quickest into stride. The Twizzler has to be rousted to gather stride from the outside draw. The first to show is the favourite, Noble Fox, who's going to lead in the hands of Adam Kirby. Racing in second place, we have Mr. Carbonator in the white with the dark green cross of Lorraine. To the inside, the black and gold of Sea Sculpture is prominent.
Tralee Hills koşuda 3 numaralı yeşil sarı formalı jokey ile start alan safkan.
The Twizzler is racing wide. Then quite keenly is Pentimento in the dark blue and white silks going forward now, Pentimento.
Koşu 29 Şubat'ta 2400 metre sentetik pistte Lingfield Park Hipodromu'nda.
Just behind him, the pink is Crimson King. And then towards the inside out lane, a very dark blue jacket from Tralee Hills in the green and yellow. Then the Manto, the noseband, is further back in the field. The black with the white sleeves, and Ravenous is in rear along with Cry Wolf, the maroon sleeves and cap, as they take the turn and head towards their final mile of the journey. So up front, Mr. Carbonator has now gone on to give Noble Fox a lead. And behind them is Pentimento, dark blue and white to the outside. Behind Pentimento races Sea Sculpture on the inner, ahead of Crimson King, that bright pink jacket. The Twizzler is now back in the field on the outside of Tralee Hills, and then comes Amanto and Ravenous, and the back marker being held up by Josh Wise is Cry Wolf.
Son koşudaki 3 numaralı Tralee Hills'ın yarışını seyrediyoruz.
Heading past the midway point of the race, the Twizzler gets reminders as they pass the six.
Tralee Hills 29 Şubat'ta
Mr. Carbonator out in front by a length, tracked by Noble Fox in second with the white cap.
bu koşuda da tesadüfen 3 numaralı
In third is Pentimento.
yeşil sarı formalı jokey ile start alan safkan.
In fourth is Crimson King. In fifth is Sea Sculpture. Tralee Hills is next in the field. Outlane has lost her place, about to be joined by Amanto. Cry Wolf's on the move, has gone past a couple. And they are the hard-driven, the Twizzler and Ravenous. The Twizzler has not enjoyed himself this afternoon. They make the turn down the side inside the half mile. Mr. Carbonator shaken up by D'Souza. Noble Fox travelling well in the slipstream in second.
Tralee Hills 2400 metre sentetik pistteki bu koşuyu 2.30-35 derecesiyle kazanacak normal zeminde.
Behind them, Pentimento has a chance in third. And then comes Crimson King in fourth place for George Rook as they pass the three. Noble Fox about to take it up now for Adam Kirby and goes on. From the back, Tralee Hills is getting into it out wide, but Noble Fox really well placed, has a clear lead around the home turn for Adam Kirby, and Noble Fox has kicked on. Tralee Hills giving chase the white cap, and then behind them is Crimson King, but up front it's Noble Fox with a clear lead inside the final Furlong on the outside, Tralee Hills is closing now for Tom Marquand. Noble Fox in front. Tralee Hills and Crimson King are giving chase. Noble Fox getting tired. Tralee Hills is getting up on the outside, and Tralee Hills will get up to tip out Noble Fox.
Tralee koşuyu yarım boy farkla kazanıyor izlemiş olduğunuz gibi. Arkadaşlar koşu şablonuna, altılı ganyan şablonuna geçmeden önce şu 5. ayakta Grand Pazar var. Onu söylemeyi unuttum yorumlarda. Grand Pazar'da arkadaşlar 14 Haziran'da ikinci oluyor Goodwood Hipodromu'nda. Koşusu şurada. Kariyerinde 4 kez start almış. 14 Haziran'da yani 8 gün önce güzel bir ikincilik elde etmiş. Bunu da kuponlarınıza eklemekte fayda var. Koşu şöyle. Grand Pazar ikinci oluyor. 1,5 boy farkla. Koşu 2000 metre çimde 14 Haziran'da Goodwood Hipodromu'nda 3 yaşlara mahsus Class 4 bir koşu. Yer yer sert ve ıslak zeminde öyle yazıyor. Good to firm in places dediği. Koşuyu kazanan safkanın derecesi 2.07.87 2000 metre çim pisti. Bunu da 5. ayakta 3. alternatif olarak eklemenizde fayda var. Grand Pazarı altılı ganyanın 5. ayağında. Şimdi koşu şablonuna, altılı şablonuna gelelim. Altılı şablonu şu şekilde arkadaşlar. Son ayaktaki 9 numarayı Persian Beauty'yi tek yazabilirsiniz diye değerlendiriyorum. Eğer bütçeniz müsaitse 3 numarayı da eklemenizde fayda var. Az önce bahsettiğim 1 numaralı Grand Pazar, 4 numaralı Duke of Condicote ve 2 numaralı Fahat 5. ayakta öne çıkan isimler. Diğer tuttuğum isimler şu şekilde. Hepinize mutlu bir pazartesi günü diliyorum. Eğer yorumları beğeniyorsanız kanala abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler.